Herkese selamlar. Yepyeni bir Fallout New Vegas bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Meyers eski bir NCR şefti diyor. Bu yüzden ya, burada birileriyle konuşmamız lazım. NCR askerleriyle falan konuşmayacağız. Burada kimle konuşmam lazım? Burada bir şey almayacağız. Burada bir şey çalmayacağız.
Hello?
Merhabalar. Buranın başı kim abi? Buranın patronu kim? Onu bulmam lazım. Sen misin birader? Korucu Jackson. Senle mi konuşmamız lazım?
Looks like we got a new visitor in the old Brahmin pen. Not many. And if you're passing through, you picked a bad time.
Kötü zamanda mı?
Road north.
Yardım etmenin herhangi bir yolu var mı?
Help? No, look, I appreciate.
Evet, yardımımı istiyorsun.
You know what?
Güzel.
Yes, I could use it.
Evet, kendimi savunabilirim.
I need to get the caravans moving again. That means clearing a path north.
Kervanların tekrar hareket etmesine ihtiyacım var diyor. Pekala, yolu temizle diyor.
There's too much crawling the asphalt.
Kuzey yolu. Peki. Sanırım
At least you asked. More than
daha çok asker gönderiyor mu NCR?
sending more troops, yes, to reinforce the outpost and the troops that, or they're on leave, on their way to New Vegas to piss away their pay.
Ümitsiz Umut Cephesi veya McCarran'a yöneliyorlarmış. Hepsi gelip gidiyor. Yeterince duydum.
Take care.
Aslında yardım edecektik de biz yanlış bir cevap verdik.
Something else you needed, I'm sure.
Yardım etmenin bir yolu var mı?
Help.
Sanırım anlaştık diyebiliriz. Askerler ne oldu? Askerler denemez.
Soldiers, no. Recruits, yes. And the Mojave.
Yedek kaynak olarak görünmüş.
So sending anyone out reduces the outpost's
Hayır neden dedim bilmiyorum. Sesin neden sinirli geliyor?
Frustrated? No, I have my orders. Signing a... The out...
Pekala.
Anyway, didn't mean to talk your ear.
Talimat formları falan geliyormuş. Yardım edeceğim abi sana. Anlaştık abi, yardım edeceğim. Daha konuşmak istediğim şeyler de var da. Şuradan bir şey alabiliyor muyum? Bundan bir şey alabiliyor muyum? Onu kalbinde bulabildin mi? Neyi kalbinde bulabildin mi?
Hello?
Bu görevi yapalım hemen. Verdiği görev neymiş ona bakacağım. Ne görev verdiğini tam olarak bilmiyorum. Ama yapacağız, sıkıntı yok. Kısa bir bölüm olacak bu arada. Normalde 45 dakika yapmayı planladım ama Siberya'yı çekmeye çalışırken kayıt dosyam patladığı için bunu hızlı bir şekilde sizlerle buluşturmam gerekiyor. Hemen şuradan data diyoruz ve görevlere giriyoruz. Görev bizden ne istiyor? Onu kalbinde bulabildin mi? Yeri göster. Ivanpah Gölü yolundaki yaratıkları temizle. Görev neresi? Şurası. Buraya bir tane işaret atmaya gerek yok. Hemen orayı seyahat etmekte daha mantıklı buluyorum. Oraya ben seyahat edelim ki vaktimizden yemeyelim. Evet, oyunu kaydediyor. Ne tarafa doğru gitmem lazım? Şu tarafa doğru gitmem lazım sanırım. Görev yeri de burası değil mi? Bakalım bir neredeymiş abi görev yeri? Burası. Biraz uzaklaştık sanki. Görev yeri burası gözüküyor. Biz niye bu kadar uzaklaştık ben de bilmiyorum. Neyse, lazer silahımı aldım. Lazer silahıyla bugün savaşacağız. Bir önceki bölümün sonunda Veda konuşması bile yapamadan kapatmak zorunda kaldım. Çünkü kayıt kendini kapattı. Birkaç gündür böyle sorunlar yaşıyorum. Nedenini ben de çözemedim şu anda. Umarım burada da böyle bir sıkıntı olmaz. Umarım takımı falan yoktur. Kontrol etmeden direkt girdim. Acele ediyorum çünkü. Burada bir yerlerde olduğunu söylüyor. Kum fırtınası mı var abi burada? Galiba. Şunları kesinlikle öldüreceğim abi. Öldüreceğim. Kesinlikle öldüreceğim. Karıncalar. Bitirelim işlerini. Bunlardan bir şey alabiliyor muyuz? Karınca eti. Al abisini. Görev neresi? Görev burası. Şöyle biraz zoom yapabiliyor muyuz? Orada birkaç tane olduğundan bahsediyor. Görev yeri burası gibi. Kaç tane var bilmiyorum ama icabına bakabileceğimize eminim. Biri gitti. Geber artık. Pekala geberdi. Dahası var mı ona bakacağız. Buraya doğru gelen varsa da onun icabına bakmayı düşünebilirim. Aşağı doğru inmem de gerekebilir belki. Umarım bug'a girmez. Bazen görevler bug'a da girebiliyor çünkü. Onların yanına doğru gidiyorum. Öyle hareket yapmıyorsun. Sakin oluyorsun. Her şeyi al. Düşmanlarımız oldu. Yukarıda bir tane geliyor. Sakin. Şöyle bir şey yapacağım. Items. Bu silahı çok kullanmak istemiyorum. O yüzden şunu bir geçelim. Güzel. Öldüler herhalde. Al hepsini. Bunları ne yapacağız bilmiyorum. İleride de gelenler var. Bunlar hiç sıkıntılı değil. Çıldırmış biri. Nereye çıldırıyorsun lan? Silahın kondisyonu zayıf diyor. Tamir edelim abi. Hemen tamir edelim. Gel şöyle. Hemen bunu tamir edelim. Şuraya verdik, tamir ettik. Tamam, bir sıkıntı olmaması lazım. Tamam. Var mı daha? Şurada bir tane daha gösteriyor aslında. Ben mi yanlış biliyorum? Burada bir tane daha mı var? Şöyle hemen datadan bakalım görev yerine. Galiba bitirdik ha. Bitirdik mi? Görevlere bakalım. Yaptık mı bu işi? Evet, bitirmişiz. Hemen geri dönmemizi istiyor. Şöyle yeri göster. Şuraya doğru bir seyahat edelim. Hemen gidelim. Hiç öyle şey yapmayalım. Oradan oraya yürümekle uğraşmayalım. Hemen gelelim buraya. Jackson'la, Korucu Jackson'la hemen bir konuşalım. Ödülümüzü alalım. Çok kolaydı ya. Çok da zor değildi. Silahımızda mermiler bayağı var ama dahasını da bulmam gerek benim. Dahasına da ihtiyacım var.
Patrolling the Mojave almost makes you wish for a nuclear winter.
Kış mı? Olabilir birader. Şimdi korucuyu bulmam lazım. Sonra kendi görevimi yapmam lazım. Birader dur.
I appreciate the help.
Konuşmamız lazım.
Wish I
Bir ödülden mi bahsetmiştin?
No, I mentioned you might accidentally lose a clock, and I meant it.
Malzemeleri alabilirsin demiştim ve ciddiyim. Eyvallah, bir şeyler verdin galiba.
Still, a requisition form or two can get lost, and they're not gonna come check.
Oo, bir şeyler veriyor. Güzel güzel. 5. seviyeye geldik bu arada. Basabileceğim ne var? Hayatta kalmaya kaç tane basabilirim? Birkaç tane basacağım. Kilidi açmaya artık odaklanacağım. Şunu bir 25 falan yapalım bence. Çünkü çok lazım oluyor. Sen bir konuşalım.
Appreciate the help. Take care.
Sen neden konuşamıyoruz lan?
Cool.
Allah Allah, sen de konuşamıyoruz. Neden konuşamıyoruz bilmiyorum. 100 şişe kapağı ekledi. Sen de konuşabiliyor muyuz?
Caravan, citizen.
Kurye diyelim. Bununla zaten konuşmuştuk. Ama burada bug'a girdiği için herhalde sıkıntı yaşadık. Şu tabancayı bir şey yap abi, tamir et. Sonra başka yapabileceğimiz pek de fazla bir şey yok. Eyvallah, başka bir şey yapmayacağız. Tamam diyelim. Nusret mahkumlarından biri af arıyor. Böylece prim koruyabilecek diyelim.
One of the powder gang.
Hayır, Barut ekibinden değil. Hitabetimiz yüksek değil. 200 kafa bir af satmaya ne dersiniz?
Well, having a sheriff who was a convict is...
Eyvallah, bu konuda anlaştık diyebiliriz. Meğerse Don ve Nisser'in onu affettiğini ve artık şeflik yapabileceğini söylüyor. Bu kadar yaptık abi. En azından burada görevimizi de bitirmiş olduk. Şöyle ileri doğru gideceğim. Bir hesaba bakacağım. Belki burada bir yerlerde bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Vardır bir şeyler ya buralarda. Şöyle bir bakalım. Girebileceğimiz mekanlar varsa girelim ya. Bir bakalım, takılalım. Ardından da şeflik olayını bitirmiş olalım. 3 bölümde anca yapabildik bunu ama yapacak bir şey yok.
Patrolling the Mojave almost makes you wish for a nuclear winter.
Devreler seni kışta gibi hissettiriyor. Leslie'yle konuşalım.
New face in the outpost. Must have come.
Ben mi? Ticaret yapmak için nelerim var diyelim. Bir şeyler satacağım sana ben. Şu şeyleri satmayacağım da. Kovanlar benim şu anda bir işime yarar mı bilmiyorum ya. Hayır, vazgeçeceğim. Bombalar değil. Bombaları asla vermem. Yakıtı vermem. Zırh vereceğim. Bunu al. Bu bir işime yaramıyor. Bijon anahtarı fazlası işime yaramıyor. Vereceğim. Brahmin etini vereyim. Deri zırh vermeye gerek yok. Sana ne verebiliriz? Kapsülü saçma. Bunu verelim. Şunlar bizim bir işimize yaramıyor. Al abi bunları da. Aynen. Kedi göz kalsın. Kervan yemeği kalsın. Lazer tabancadan bir tanesini verelim. Diğerleri kalsın. Başka sigaraları verelim. Bir işimize yaramıyor. Sımbaklarımız azaldı bu arada. Ona göre de bir şeyler yapmamız lazım bence. Sen de ne alabiliriz? Şöyle bakalım, mermi, azalan mermiler var mı?
Şurada benim bir tane silahım vardı. Onun şeyi neydi abi? Serseri tüfek miydi? Ne kullanıyor? 5.56. Benim 5.56 mermim ne kadar var? 5.56 mermim. Çok da yok. Peki. Asker tüfeği miydi yoksa benimki? Olabilir. Onun da çok az mermisi var. Alabildiğim kadar mermi alacağım. 10 mm tabanca mermisi de alalım bence. İşimize yarayabilir. Onu da aldım. Alabildiğim mermileri alacağım aslında ama çok fazla almışız sanırım. Çok daha fazlasını şöyle yapalım. Onaylamamız lazım. Başka ne aldık biz? Mermi almıştık ama tamam. Okey. Bir şey alamıyoruz ya. Çok fazla abarttığımız için bir şey alamadık. Peki. Bir veya iki oyun oynayarak zaman geçireceğimizi... Yok abi, böyle bir şey istemiyorum ama yine de bir deneyelim. Karavan oynayabilirsin diyor. Hayır. Böyle bir şey yapmayacağım.
Back round?
Karavan oynamak istemiyorum, eyvallah. Karakol hakkında bana ne anlatabilirsin?
Few prospectors here and there, but everybody's backed up here.
Madencilerle alakalı bir şeylerden bahsetti.
You'd think it'd be good for business, but most of the traders are tight with the caps, even the larger caravan outfits.
Birazdan videoyu sonlandıracağız. İş var mı peki burada?
Work around here?
Jackson'ı kontrol edebilirsin ya da çatıda duran hayaleti.
Might check with Jackson in the main building.
Peki.
Don't tell her I said that, though. Might take a bullet some night.
Ha tamam, söylemem ben de. Böyle şeyler söylemem ya, sıkıntı yok.
Find
Eyvallah diyelim ve artık yolumuza gidelim. Kes.
Looking for trouble?
Hayır, bela aramıyorum. Karakol hakkında soru soralım sana.
Got no time or answers for you. Ask a grifter to make a few caps.
Birkaç kapağa ihtiyacı olan bir abareye sor diyor. Onlar sana cevap verebilir tarzında. Sen iyi misin? Ha, iyi değilmiş.
Drinking to forget, and it's only getting me mad instead.
Neden böyle olduğunu anlamadım abi. Her zamankinden fazla.
Whiskey.
Unutmak için içtiğini söylüyor.
Drinking used to cause all sorts of trouble back west. Before I thrashed enough people, that is.
İnsanları pataklıyormuş. Lan niye insanları pataklıyorsun lan? Kötüleri patakla. Neyi unutmaya çalışıyorsun?
Lost my caravan heading north.
Kervanını kaybetmiş.
The driver burned to ash.
Allah! Allah belalarını versinler. Neden yaptılar?
My guess is Legion.
Legion.
They're trying to cut NCR supply line in the Mojave outpost. No caravans in, out, and try arguing with Jackson about it.
Bizimle beraber gelir mi acaba? Jackson ile tartışmayı dene.
Roads aren't safe.
Sana yollar güvenli değildir der. Kesinlikle der belki de.
No shit, you washed out old suck up.
Ya öyle birine benziyor.
I don't need a Brotherhood scribe to tell me that.
Kardeşlik katibinin bana bunu anlatmasına ihtiyacım yok diyor. Kervan işi mi yapıyordun?
Sure am. Burned for the last time.
Yakıldığı zaman kendimi kurtarabildim diyor. Ya canını kurtar, boş ver, mal giden gitsin.
And this time it's for good. Worse, it's not done.
Sen yaşıyorsun, önemli olan da bu bence.
Jackson won't let me head north. It's not safe. And even though my caravan's gone, my caravan...
Kervan vergileri beni burada tutuyor. Yani en azından burada kalabiliyorsun.
So if you came here for work, my advice? Go find the Crimson Caravan branch south of Vegas.
İş aramaya gelmişsen tavsiye Kızıl Kervan Şubesi'ni bul diyor.
They can help you out.
Yolları zaten Jackson için temizledim.
No shit.
Bana bir içki o zaman.
Sure.
Okey.
Still, not like I'm going anywhere.
Kervan mülkiyet hakkı hala beni burada tutuyor diyor.
Caravan title's still keeping me here, even though it's dead and gone.
Ölmüş, hepsi ölüp gitmiş olsa bile. Peki. Sana bazı şeyler sormak istiyorum.
What's on?
Neden burada barda oturuyorsun?
Whiskey and me are old friends. Keeps me going when times... Got me into the caravan business, you know.
Aynen biliyorum.
Had to start transporting water instead of liquor, though.
Su taşımacılığı, likör yerine su taşımacılığı yapıyormuş.
If I hadn't switched over, I'd end my trip with nothing. What's on your...
Soracağım başka neler var? İş falan var mı?
If you're looking to sign on with a caravan?
Tüccarların işi burada çok sıkıntılıdır diyor.
No. Caravan works up north.
Kervanla alakalı bir şey yapamazsın ama kızıl kervan işi olabilir diyor.
Check with the Crimson Caravan, maybe.
Silah simsarlığın da işi olabilir.
Gunrunners might have work. Still, if you got a gun, guts, and feeling like going on patrol,
Eğer sizden cesaretin ve devreye çıkma isteğin varsa bir şeyler yapabilirsin, iş verebilirler diyor. Birilerinin peşine düşme kulağa... Birilerinin peşine düşme şeyi kulağa ilginç geliyor.
Jackson might have something for you if you haven't already spoken to that old buzzard. He was looking to try to get troops to clear the North Road.
Henüz yani ona sadece bir iş yaptık. Daha aslında yapabiliriz.
You can find him over in the other building.
Ama sen bizimle neden gelmiyorsun?
The one without a bar.
Bizimle gel bence ya. Başka işler.
I don't know.
Nipton kasabasında.
Seems to be a lot of attention on Nipton. Word is...
Çatıdaki nişancı derken hayalet veya onun gibi bir şey diyor.
Yeah, he means ghost or something. Fucking scary.
Onu asla göremezsin falan diyor.
Ooh.
Görürüz ya, niye göremeyelim?
NCR and their goddamn nicknames.
<laughs>
Anyway, go on and head up top.
Çatıya çıkıp ona sorabilirsin diyor.
Ask her what's going on if you haven't already.
Bir şey bilmiyorum. Onun hakkında bir şey bilmiyorum. Başka bir şey sorabiliyor muyuz sana?
What's on?
Karakol hakkında
It's like a Brahmin drive gone wrong. Supposed to be a gate.
evine dönsen iyi olacak diyor. Oğlum neden bizi kovuyorsun sen, anlamadım ki.
If you don't have a gun and a will, don't matter.
Dışarıdaki lanet anıt mı?
Don't even tell me you missed it coming in.
Onun NCR'ın doğuyu gösterdiği bok gibidir diyor.
It's like NCR showing its up. If the Republic put as much effort into protecting the East as they put into those two asinine statues of two men shaking hands covered in blood, don't seem to be nothing about it.
<laughs> Allah'ım ya. Kafayı bulmuşsun sen. İki heykelden bahsediyor. El ele sıkışmış iki herif var ya. Böbürlenecek ben de bir şey göremiyorum oğlum. Ben de bir şey görüyorum. Haklı aslında. Şu heykellerin anlamı ne?
One's a ranger, one's an NCR trooper, supposed to represent unification of West and East.
Biri korucu, biri NCR askeri. Batı'nın ve Doğu'nun birleşmesini temsil ediyormuş. Ya da onun gibi bir şey.
As far as those two iron lovebirds go, they've...
NCR. Kana bulanmış derken ne demek istedin?
I'm speaking figurative.
Mecazi anlamda.
Isn't any blood on their damn hands.
Ha.
Of course, when Caesar comes walking through here, there'll be blood for real.
Sezar buraya gelirse işte o zaman etraf gerçek anlamda kana bulanacak diyor. Umarım gelmez.
And after the blood dries in the sun, he'll melt that piece of jet-induced sculpture down and reshape it into a which by my reckoning is making up for a deficiency of his.
Boğa heykeli mi? Hayda. Boğa heykeli neden yapılsın ki?
But no matter what the state of his pecker, he's sure giving the West a good...
Korkusu olmadığından bahsediyor. Lanet getiriyormuş. Allah belasını versin. Sanırım ikisi de korucu. Biri çöl, biri NCR.
Maybe you're right. Rim cats always throw me off.
Kenar şapkalar her zaman benimle olacak diyor.
Well, fine, whatever.
Moralimi değiştirmeyecek.
What's up?
Başka soracağım bir şey de yok. Başka yapabileceğimiz bir şey yok abi. Gidelim. Etrafa bakalım, başka konuşacağımız birileri varsa konuşabiliriz.
Howdy.
Kervancı konuşamıyoruz.
Hey there.
NCR askeri konuşamıyoruz.
When I got this assignment, I was hoping there'd be more gambling.
Bu arkadaşlarla konuşamıyoruz. Ben burada bölümü sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde büyük ihtimal o çatıya gireceğiz. Hayaleti konuşacağız gençler. Kendinize çok iyi bakın.
Morning.
Hoşçakalın.